Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bunu bu boyuta kadar şişirecek ki akciğerlerimiz açık kalsın. Anlaştık mı? Çok yoğun çalışma saatlerimiz var bildiğiniz üzere ve e, gerçekten kapalı alanlarda çok uzun süreler geçiriyoruz. İnsanların en çaresiz ve en acılı hallerine tanıklık ediyoruz. Bu bizi de insan olarak çok etkiliyor. Bazen e, makinemi alıp sokakta çekim yapmaya gerçekten koşarak gidiyorum. Nöbetlerde e, yeri geliyor kayıplar veriyoruz, yeri geliyor mücadele veriyoruz ve e, bunları belki de akıtabilmenin en güzel yolu benim için fotoğraf. Benim fotoğraf çekerken öznem her zaman insan, önceliğim insan. Çünkü e, duygu odaklı çalışıyorum, duyguları yansıtmaya çalışıyorum. Bu yüzden de mekanım sokaklar. E, çünkü sokakta samimiyet, doğallık ve gerçek var. Bu yüzden sokaklarda insan hallerini fotoğraflamayı tercih ediyorum. Burada insanların yoğun duygu hallerine biz maruz kalıyoruz. Ve bunlar illaki e, yansıyor fotoğraflarıma. Nasıl vakit ayırıyorsun diyorlar. E, Aslında ben vakit ayırmıyorum, o vakti yaratıyorum. Ee, yeri geliyor dinlenmemden feragat ediyorum. Ee, yeri geliyor işte evle alakalı günlük işler aksıyor. Ama e, bir yerde bir hikaye varsa ben onun peşindeyim. Fotoğraf makinesi her zaman yanımda. Çünkü ne zaman fotoğraf çıkacağını bilemiyoruz. Ve e, zaten ne zaman unutsam muhakkak çok güzel fotoğraflar kaçmış oluyor. O yüzden yanımdan ayırmamaya çalışıyorum.